Adam yürüyen merdivenden inerken sadece korkuluğa dokunmuştu. Alışveriş merkezinden dışarı adımını atar atmaz elindeki kahve yere düştü. Kontrolsüzce dizlerinin üzerine çöktü. Yanından geçen iyi niyetli bir adam yaklaşıp ona burada dilenmenin yasak olduğunu söylemek üzereydi. Tam o sırada adamın ağzından beyaz duman çıkmaya başladı ve yere yığıldı. Aynı anda sokaktaki başka insanlar da benzer semptomlar göstermeye başladı. Yüzleri kıpkırmızı kesildi, ağızlarından dumanlar çıkıyordu ve biri birinin ardından yere düşüyorlardı. Fakat o anda son derece zeki bir kadın durumun farkına varmış gibiydi. Etraftaki insanları uyardı. "Hareket etmeyin. Eğer hareket ederseniz ölürsünüz." Artık sokakta çok sayıda insan ölmüştü. Sadece kıpırdamayan birkaç kişi hayatta kalmıştı. Olay yerine gelen polis vakayı oldukça garip bulduğu için hemen bir doktor çağırdı. Havadan bulaşan bir virüs olasılığını eledikten sonra doktor yardımcısıyla birlikte cesetleri inceledi. Cesetlerden yükselen dumanlara bakan doktor hepsinin kendiliğinden yanma sonucu öldüğünden emindi. Ama onları yakan şey neydi? Zeki doktor ipuçlarını cesetlerden bulmaya çalıştı. O sırada bir kadının ona dik dik baktığını fark etti. Doktor hayallere dalmışken kadının sözleri bu hayali bozdu. "Buradayım, ölecek miyim?" Doktor ne cevap vereceğini bilemedi. Kadından bir tüp kan almayı teklif etti. Kadın çaresizce kabul etti ve doktor büyük bir kan örneğini dikkatlice aldı. Aniden doktor kadının elinde büyük siyah bir leke fark etti. "Bu parmak ucundaki iz nereden geldi?" diye sordu. Kadın eline bakarak o lekenin yürüyen merdivende odadan çıkan beyaz dumanla birlikte oluştuğunu söyledi. Doktor bir şey hatırlamış gibiydi. Hemen FBI'ye yürüyen merdiveni incelemeleri talimatını verdi ve yardımcısından kadının kanını analiz etmesini istedi. Kısa süre sonra asistan kandaki tüm hücrelerin yok olduğunu keşfetti. Bu genellikle bir virüs saldırısının sonucuydu. Fakat ekipman yetersizliğinden dolayı virüsün tam türünü tespit etmek için laboratuvara dönmeleri gerekiyordu. Aynı anda FBI de büyük bir keşifte bulundu. Asansörde garip bir cihaz bulmuşlardı. Doktor onu görür görmez ne olduğunu anladı.